Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve benle birlikte e, tabii ki yine Stitch'lere doyamadık. Stitch Labubu aldık. Bugün sizle birlikte bunu açıyoruz. İnşallah fakelenmeyiz. İlk önce bir A S M R kısa bir. Şimdi açıyorum. Aa, açmadan önce istediklerimi göstereyim. Arkadaşlar bana şu, şu ve şu hariç hepsi çıkabilir. Yani şu olur, şu da olur, şu da olur, şu da olur. Yine bunu yapayım lütfen. Şimdi açıyorum. Burayı iyi dinleyin bakın. Burasının açılımı çok güzel. bir, iki, üç. Aa, ya olmadı. Aa, ben arkadaşlar direkt yırtayım bence. Kutusunu saklardık aslında. Neden yırttım ki? Kartı yoktur inşallah. Ha, yok. Ay çok heyecanlı. Yine kısa bir A S M R. Aa, kartı da var. Kartını hissettim. Şurada kartı da var. Kısa bir A S M R. Şimdi açıyorum. İlk siz görün, inşallah istediklerimden biridir. Şimdi aldım. İçinde kartı var. Kartını evet, tamam. Arkadaşlar şu. Bakayım bir, iki, üç. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Ya bunun yüzü kaymış. <laughs> Arkadaşlar fakelendik. Hem de çok kötü fakelendik. Arkadaşlar hem suratı kaymış hem de burada ananas gösteriyor. Kendisi böyle. Bir de arkadaşlar buradaki pizzanın da gözü açık. Benimkinin gözü de kapalı. Arkadaşlar fakelendik. Videomuz buraya kadardı. Güzel bir çıkış, yani son yapmak isterdim ama arkadaşlar fakelendik yani. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olursanız belki bunun başkalarını alır annem bana. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.